Please give me info in English.
Problem.
English.
Du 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 du.
Tamam sen yapıyorsun güzel tamam. Doğal efekt.
Du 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 du
Okay.
Okay.
Du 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 du.
Look behind.
Oh my God.
Spike spike. Okay, let's go. İşte geliyor.
Otur lan çöm çöm.
Özel harekat.
Sen niye ayaktasın?
Ben ayakta mıyım şimdi?
Otur lan.
Hilal bıyıklı bozkurtlar bizim çocuklar.
Yeterli, yeterli. Allah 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 Allah.
Oğlum siz niye B'ye döndünüz?
A boş, A boş. Biz niye B'ye döndük?
Evet.
Bunlar taktik sen taretini
Geri A'ya dön.
thirty seconds left.
Anne.
Bak şimdi bak.
Short, short.
Teleport
Uh,
Ay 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 ay.
Tamam.
Ay heyecan yaptım.
Oradan girersen öl.
Hide, hide in this corner. Shift, shift.
Peki.
Meskin dedi çocuk.
Oturamıyorum.
Oturamıyorsun.
Dün geceden kalma.
Yeterli çıktı. Bir yarım oturuyorum ama.
Oturur gibi oluyorum ama.
Taktım. Tamam dur taktım. Devam.
Gitti gitti.
Kaçtılar ki adamlar da kaçtı.
Nice try.
Kur bari para gelsin. Paramız yok.
Öyle şey.
Team. Nasılsın?
Hayır hayır beni orada öldürme.
Orada doğum günü kutlu olsun.
Oha olmuş mu?
Nice nice very nice.
Happy birthday to you. <laughs> Teşekkür ederim arkadaşlar hepinize.
Diğer alet
Bak buradayım. Gördün mü?
Nasıl ama?
Nasıl ama?
O garajda geldi. Garajda
Lan.